Stray Kids'ten Hyunjin, Milano Moda Haftası sırasındaki ikonik Versace defilesindeki tarzıyla dalga yaratmaya hazırlanıyor. Birçok K-pop yıldızının bu ayın sonunda yapılması planlanan Milano Moda Haftası'na katılacağı doğrulandı. Aynı şekilde marka elçisi Hyunjin'in de Grand Versace etkinliğinde yer alacağı doğrulandı. Bu, Hyunjin'in marka elçisi olarak atanmasından bu yana katılacağı ilk defile olacak. Bu etkinlikte sadece Hyunjin Versace'nin temsilcisi olarak yer almakla kalmayacak, aynı zamanda Aespa'dan Ningning de hazır olarak bulunacak. İtalyan markası Versace Korea, Hyunjin ve Ningning'i resmi elçiler olarak ilan etti ve bu da ölçülebilir bir hayranlık uyandırdı. Yetenekleri, tarzları ve canlılıkları onları bu önemli etkinlik için mükemmel marka elçileri yapıyor. Her iki K-pop yıldızı da yirmi üç Şubat'ta Milano Moda Haftası'na katılacak. Moda eleştirmenlere göre Milano Moda Haftası iki bin yirmi dörtteki Versace defilesi Ningning ve Hyunjin'in katılımıyla daha da muhteşem ve unutulmaz olacaktır. Hyunjin daha önce iki bin yirmi üç Versace tatil kampanyasına rol almıştı ve Harper's Bazaar için bir fotoğraf çekmişti. Ningning ise markanın kreatif direktörü Donatella ile birlikte Çin'deki bir Versace etkinliğine katılmıştı. İş dünyası ve moda uzmanları Milano Moda Haftası'ndaki en son koleksiyonla muhteşem bir gösteriye tanık olmaktan büyük heyecan duyuyorlar. Ayrıca şu an herkes Ningning ve Hyunjin gibi yetenekli elçilerin sahneye çıkacağını konuşuyorlar ve bu da çok heyecan verici. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni içerikler için kanalımı takip edin ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.